Karadeniz iklimi asıl olarak Karadeniz bölgesinde ve Marmara bölgesinin kuzey kısımlarında gözüküyor. Özellikle doğu...
Öğretmenim zil çaldı.
E, ya Fırat çıkacaksın teneffüsüne, patlama tamam.
Evet arkadaşlar, dağıttığım kağıtlardan hatalarınızı kontrol ettiyseniz kağıtlarınızı geri getirin. Var mı itirazı olan notuna?
Hocam buradan puan kırmışsınız da ben doğru yazmışım başkenti işte.
Evladım doğru yazmışsın ama bak, Zimbabwe'nin başkenti bu, büyük olacak bu harf. Ayrıca buraya nokta koymamışsın.
Hocam oradan o kadar puan kırılır mı ya?
Kırılır tabii, Türkçemizi düzgün kullanman lazım Melih.
Pisagor teoremini hangi arkadaşınız çözecek? Ee, Melihciğim gel tahtaya. Öğretmenim ben ikinci soruyu anlamadım tam ne demek istiyor?
Hocam ben de anlamadım. Ne diyor bu soru? Demek ki tam olarak çalışmamışsınız çocuklar.
Hayır öğretmenim ama tam ne dediği anlaşılmıyor ki sorunun.
Hayır efendim, anlaşılıyor. Çalışsaydınız anlardınız. Ne anladıysanız o artık. Hadi bakalım, sınav başladı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki sorunuz var. Her biri elli puan. Sorunuz yoksa başarılar dilerim.
Bakayım sınıf listesine yüz doksan altı Fırat Sobutay. Evladım söyle bakalım ribozomun özellikleri nelerdir?
Ee... Hocam girebilir miyim?
Bir dakika geç kaldın. Git çabuk idareden geç kağıdı al gel. Arkadaşlar geç kalmıyoruz.
Sınav başladı. Herkese başarılar çocuklar.
Hocam ya niye klasik sınav yapıyorsunuz? L Y S T yok, hepsi test. Bütün hocalarımız test yapıyor. Bir tek siz klasik sınav yapıyorsunuz ya.
Arkadaşlar geçen ders solfeji görmüştük. Bugün de artık sözlü yapıyoruz. Fırat, Minik Kurbağa şarkısının solfejini bize ver bakalım.
Oğlum her ders sözlü mü olur ya?
Evet.
Do do mi.
mister Brown and missus Brown went to the seaside cümlesinde seaside noun yani isim. Fakat arkadaşlar bu giyim kuşamınız ne olacak ya? Kravatlarınız nerede? He Fırat Bey sen niye böyle Amerikan filmlerine özeniyorsun ya? Kapüşonlu mapüşonlu hem saçın başın ne biçim dağılmış. Bak Serdar'a saçı ne kadar güzel. Kes şunu artık ya. Arkadaşlar evet defterleri kaldırın, size quiz yapacağım. Kaldır defterleri, kaldır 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 kaldır.
Ama ama öğretmenim söylememiştiniz.
Evet. Söylemiyorum tabi evladım, bu quiz işte böyle. Yaz bakalım.
Bunlara ek olarak matematik kitabının doksanıncı sayfasındaki doksan tane geometri sorusunu çözüyorsunuz. Ayrıca egzersiz kitabınızdan da bana elli tane
Ya çok ödev verdi yine. Nasıl yapacağız bunların hepsini ya?
Ödevle geçiyor.
düzgün çözülmüş soru getiriyorsunuz.
Ya şaka gibi nasıl yapacağım bu kadar şeyi ben ya?
Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Sınav kırk dakika bildiğiniz gibi kimse sağına soluna önüne arkasına bakmasın, gözler sadece kağıdınızda. Fırat sen ne yapıyorsun bakayım, ne o? Ne saklıyorsun burada?
Uç hocam.
Yaz, kopya mı yazdın buraya sen?
Uç koyuyorum kalemle. Hayır kalemle uç koyuyorum hocam.
Hiç böyle uç görmedim. Saatin bir şey mi var arkasında? He? Yazı mı yazdın sen buraya? Tamam. Hadi tamam. Hadi. Hadi başarılar çocuklar. Hadi önüne, önüne bak. Önüne bak.